Muğla Büyükşehir Belediyesi, kırsal mahalle yollarında güvenli ve konforlu ulaşımı sağlamak amacıyla yatırımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda Ula ilçesinde Ataköy-Yeşilova, Çıtlık-Elmalı ve Çörüş mahallelerinde toplam 17 milyon 500 bin TL'lik yol yapım çalışması başlatıldı. Çalışmalar kapsamında Ataköy-Yeşilova mahalle yolunda 4900 metre, Çıtlık Elmalı yolunda 1500 metre, Çörüş mahalle yolunda 3200 metre boyunca zemin düzenleme, plant mix temel serimi ve birinci kat sathi kaplama imalatları yapılıyor.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı görevli İnşaat Yüksek Mühendisi Batuhan Kodal. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Ula ilçemizde kırsal yollara verdiğimiz önem doğrultusunda 17 milyon 500 bin TL'lik yatırıma başlamış bulunmaktayız. Ataköy Yeşilova yolunda 4900 metre, Çörüş Mahallesi'nde 3200 metre ve 1500 metre Çıtlık Elmalı yolunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu hatlar boyunca plant mix temel yapımı, zemin iyileştirme ve birinci kat sati kaplama çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın kırsal yollarla güvenli ve konforlu ulaşıma verdiği önem doğrultusunda çalışmalarımıza Ula ilçesinde devam ediyoruz.
Ula ilçesi Çörüş Mahalle Muhtarı Veysel Keskin. Yolumuz çok kötüydü. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'mize müracaat ettik. Işık hızıyla devam ediyor ve çok güzel oluyor. Bu köy görmediği yolu görüyor. Ahmet Başkanımıza, Mehmet Caner Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çörüşköyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Hüseyin Şah Yılmaz ismim. Yolumuz kışlara bozuluyordu. Yolumuz yapılıyor. İçimizde bu heyecan. Büyükşehir Belediye'mize, Ahmet Aras Başkanımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben Kazım Şahin Yılmaz. Dardı. İki araç yan yana geçemiyordu. Asfaltın kenarı bozuk olduğundan lastiklerini kesiyordu. Bu çalışmalar sayesinde daha güvenli, daha sağlam bir yola kavuştuk. Yollarımızı yaptıkları için Ahmet Başkanımıza ve Mehmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Ben Çörüşköy mahalle sakinlerinden Kazım Şahin Yılmaz. Yapılan yollarımızdan, hizmetlerinizden son derece memnunuz. Kaldırımlı, daha geniş, daha güvenli bir yol meydana gelecek inşallah. Ahmet Başkanımıza teşekkürlerimizi iletirim.